Hocam.
Mehmet Yarbay abi de Allah rahmet etsin, Allah makamını âli etsin.
Evet. Gani gani.
Ben çok istifade ettiğim abilerimden biridir.
Amin. Eyvallah hocam.
Hem canlı dinlerdik hem de kasetlerini dinlerdik uzun zaman.
Hı hı.
Bana göre sohbet edenlerin duayenidir. Hatta şunu da tavsiye ederim dostlara. Sohbet edecekseniz sohbetçi dinleyin. Bunlardan birincisi de Mehmet Yarbay'dır.
Eyvallah hocam.
Almanya'da yaptığı bir sohbette şöyle buyurmuş.
Hı hı.
Gavs-ı Kasrefi Hazretleri buyurdu ki Seyyid Abdülbaki yüz bin kişiyi irşad edecek. Bir yakınım bunu kitapta görmüş.
Evet.
E dedi ki az değil mi bu hoca? Yani Gavs'ın milyonlarca sofisi var.
Evet.
Yarbay abi de yüz bin kişi irşad edecek diyor. Ben kitabın o paragrafını bir de kendim okuyayım dedim. Okuduktan sonra maşallah dedim. Maşallah. Dedi ne maşallah ya yüz bin kişi diyor.
Evet.
Dedim sen hatme duası okuyorsun ya. Orada ne diyorsun? Küllü mines saadati vel hulefai vel müridine vel muhibbine vel mahbubine vel mensubine vel müntesibin. Yedi grup sayıyorsun burada.
Evet.
Yedi grup. Bu yüz bin kişi müritlerdir. Diğer o milyonlarca gördüğün müntesip, mensup, muhib, mahbubtur. Mürit eşittir veli demektir. Yeryüzünde yüz yirmi dört bin peygamber sayısı kadar aleyhisselam veli olur buyuruluyor. Sultan Hazretleri de buyurdu. Gavs-ı Sani Hazretleri de bunu buyurdular. Hatta benim hocam şöyle derdi.
Her devirde mi hocam?
Her devirde, hayatta, hayatta.
Hmm. Hayatta. Evet.
Benim hocam şöyle derdi. Her bir peygamberin mazharı bir ashab gelmiştir. Veda hutbesinde yüz yirmi dört bin sahabe-i kiram vardı dedi hocam. Her ashabın da mazharı bir veli olur. Onlar yüz yirmi dört bin, hatta Sultan Hazretleri fazla olur eksik olmaz buyurdu. Sultan Seyyid Muhammed Raşid Kuddise Sirruhu Hazretleri.
Evet.
Dedim bak, hayatta olan yüz yirmi dört bin veliden bu zat için yüz binini irşad edecek buyurmuş Gavs Hazretleri. Ama ben diyordum herhalde irşad müddeti içince, içinde olur. Ama Gavs-ı Sani Hazretleri kendisi bir gün şöyle buyurmuş. Yeryüzünde yüz yirmi dört bin veli olur. Elhamdülillah doksan bini Seydan'ın sofisidir buyurmuş.
Kendini hiç işin içine katmadan veli.
Onlar katmıyorlar zaten. Onların usulü öyle. Onlar Gavs, Gavs-ı Kassevi Hazretleri'nin ben mesela hayran olurum bir ifadesine.
Veli. Evet.
Onu hatırlayınca Mevlana Hazretlerini hatırlarım. Kaddesallahu sirruhu. Ah şah hazne.
Ya.
Hep hayatı ah şah hazne diye geçmiş. Mevlana da ah şems diyor.
Ya.
İkisinin aşkı bana çok benzer geliyor.
Veli.
Beni etkiliyorlar. İkisi, aynı anda ikisini düşünüyorum yani o anda. Şimdi dolayısıyla yüz yirmi dört bin velinin doksan binini de yetiştiren bir büyük zat.
Elhamdülillah.
Müthiş bir şey yani. Bunu o hoca kardeşimizin dediği gibi bunu bir yere koyma demişti ya.
Ya, ya. Ne nefes yeter anlatmaya, ne zaman yeter.
Aynen.